Fenerbahçe Kulübü, resmi internet sitesi aracılığıyla T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi'ye bazı sorular yöneltti. Fenerbahçe Kulübü yayınladığı bildiriyle, Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet Büyükekşi'ye bazı sorular yöneltti. on sekiz Temmuz'daki Mali Genel Kurul'da seçim yapılması kararını açıklayan Mehmet Büyükekşi'ye beş başlık altında şu sorular soruldu. bir. Aldığınız seçim kararına ilişkin, T F F Yönetim Kurulunuzun haberleştiği WhatsApp grubunda kamuoyuna açıklama yapmadan önce herhangi bir paylaşım ya da görüş alışverişinde bulunulmuş mudur? Yönetim kurulu üyelerinizin kaçı bu kararınızı kamuoyundan öğrenmiştir? iki. Dün on yedi sıfır sıfır saatlerinde yaptığınız açıklamalar neden T F F'nin resmi internet sitesinde ya da resmi sosyal medya hesaplarında yer almamaktadır? üç. Yukarıdaki sorularımıza ek olarak, en önemli gördüğümüz soru ise, kamuoyu ile paylaştığınız seçimli genel kuruluna ilişkin açıklamanıza ait alınmış bir yönetim kurulu kararı bulunmakta mıdır? dört. on sekiz Temmuz'da yapılacak bir genel kurulun seçilecek yeni yönetim ve Türk futbolu açısından aşağıda belirtilen risk ve sıkıntıları doğuracağının farkında mısınız? Bu kaotik ortamın o tarihe kadar devam etmesi demek değil midir? Hakem klasman atamalarının, mevcut T F F kurullarının yeni sezon planlamalarının yine bu yönetim tarafından gerçekleştirilmesi yeni gelecek yönetimin elini zorlaştırmayacak mıdır? iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonu transfer dönemi lig statülerinin, oyuncu uygunluklarının, A takım listeleri kriterlerinin, kulüp lisans ve finansal sürdürülebilirlik ilkelerinin mevcut yönetim tarafından belirlenmesi yine gelecek yeni yönetimin çalışmalarını ve hareket alanını kısıtlamak değil midir? beş. on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yapılacağını duyurduğunuz seçimli Mali Genel Kurulunuzda aday olmayı düşünüyor musunuz? Şayet devam etmek gibi bir düşünceniz yok ise, neden yüz iki gün sonrası için genel kurul kararı aldınız? altı. Bildiğinizi tahmin etmekle beraber, şu hatırlatmayı yapmak ihtiyacı duyuyoruz. Yönetim kurulu olarak, alacağınız karar ile T F F delegelerini en hızlı yirmi iki gün içerisinde olağanüstü genel kurula çağırmanız mümkündür. Bu şekilde, milli takımımız Avrupa Futbol Şampiyonası'na yeni yönetim kurulu ile gidebilir. Kamuoyunun daha doğru bilgilendirilmesi adına tarafınıza yönelttiğimiz bu soruları en kısa zamanda yanıtlamanızı rica ederiz.